Hepinize merhaba arkadaşlar. Saman, samanlığa nasıl çekilir video hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir hafta önce burada Çeyle'de harman dövmüştük. Zeki Ayan röportajının olduğu yer, onu gidip izleyebilirsiniz. Buraya samanlığa nasıl çekiliyoruz ve bunu samanlığa bugün nasıl çekeceğiz? Bugün sizlere onu elimden geldiğince çekmeye çalışacağım ve öncelikle videoya geçmeden önce video like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu arada son zamanlarda izlenme sayımız, abone sayımız, like sayımız bayağı bir arttı. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için ve desteklerinizin devamını bekliyorum. Eğer bu tarz videoları desteklediğiniz süreçte yeni ve daha değişik videolar gelmeye devam edecek. Size iyi seyirler arkadaşlar. Şimdi bunu kazığı ile itiyoruz remorka, ardından da onu köydeki samanlığa boşaltıyoruz arkadaşlar. Efsane bir video olacak bence sizin için. Bu arada size bir söz söyleyeceğim. Kaliteli insan işiyle, kalitesiz insan kişiyle uğraşır arkadaşlar. Kaliteli insan işiyle, kalitesiz insan kişiyle uğraşır. Bakın tekrar ediyorum. Kaliteli insan işiyle, kalitesiz insan kişiyle uğraşır. Bizimkiler de kaliteli adamlar, öyle paslı adamlar değil. Son derece. Son derece kalite malı bunlar. Baksanız. Biri Emin dedem, bir de baba. İşlerinin ehliler. Maşallah. Bu arada eğer bu videoyu çok beğenirseniz bunun yenisi olan bir Ereğli'ye dövmüştük hatırlarsanız, yığını traktörle çektiğimiz Emin dedemin ikinci röportajı olan yer. Orada da tabii ki pres yapacağız, yani balya yapacağız. Eğer bu videoyu çok beğenirseniz tabii ki de o da gelecek. Kaçao.
Sen soru soracaksın ha.
Ne söyleyeyim?
Başladım. Ha? Arkadaşlar, şu anda hayvanlarımızın kışlık yiyeceği olan ince saman çekmekteyiz.
Olduğumuz konum?
Olduğumuz konum Mısmılağaç Mahallesi Çeğle dedikleri mevkiindeyiz. Bizim hayvanlarımız kalın samanı yemediği için biz bu harmanı yapmak zorundayız.
Teşekkürler.
Ben yapmak istemiyorum ama yanımdaki Emin deden bu işi bizi zorladığı için yapıyoruz.
Sen bir çerçeve verir misin?
Fakat ben bir çerçeve vermek istiyorum. Ama kararlarımı tek veremediğim için bu zorluğa katlanıyorum. Ama büyük ihtimalle bu sene son.
Akşam izlerim ben. İyi şey.
Bir de Emin deden görüşünü alır mısın Muhammed Ali?
Evet Emin dedeciğim.
Hayır, hayır, hayır.
Senin görüşlerin nelerdir acaba?
Ya, ben ne diyeceğim canım abi? Şimdi şu anda saman dolduruyor ama ince saman daha iyi mallar çok iyi. Onun için biz saman çekiyoruz.
Ulan bu. He? Nasıl yağış gibi gidiyor mu yarın? Ekmek gözüme var. Ya yok. Neyse buraları sel alır. Sen işimi tehlikeye atma. Çekebildiğim kadar ağır ağır çekiyor.
Ağır ağır çekiyor ya hala bir yok.
Daha. Tamam.
Gel.
Gel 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 gel. Gir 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 gir.